Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'ndan yepyeni bölüm fotoğrafları getirmeye devam ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Ada Masalı yeni bölümü ile ekranlara gelmeye devam edecek ve salı akşamından bomba gibi fotoğraflar birbirinin ardı ile yayınlanıyor. İşte bu yeni karelerden birkaç tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Başrollerini Alp Navruz'un ve Ayça Ayşin Turan'ın paylaştığı Ada Masalı bomba gibi bir bölümle salı akşamı Star T V ekranlarında bakalım nasıl bir reyting toplayacak. Çünkü salı akşamı yeni bir dizi yayın ekranına başlıyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.